Siz altmış yaş üzeri adamlar yüzünden gençlerin hayatı bitiyor. O, o.
Sen oradan oradan geldin.
Ben nereden geldim dayı? Türk vatandaşıyım, Türk, Türk.
Konya'da, Konya'da bu kadar karşıt var da bu oy nasıl çıkıyor?
Niye denize döküyorsunuz o zaman?
Kimi denize döktük ya?
Patatesi, soğanı niye denize döküyorsunuz?
Ben mi döktüm denize amca? Ben halkım, ben vatandaşım, ben alamıyorum.
Seni dedi, senin dediğin
Şimdi ekonominin durumu nasıl mı dedin abi? Ekonomi iyi mi? Bence beni de götürdüler yani, bir farkımız yok. Leş gibi abi ekonomi, tamam mı? Bak ben günde on dört saat çalışıyorum. on dört saat çalışıyorum abi. Tamam mı? Neden on dört saat çalışıyorum? Para yok. on dört saat çalışmasam asgari ücret alacağım. Asgari ücret almamak için on dört saat. Bazen diyorum ki ya diyorum hani boş ver parayı diyorum. Ya biraz da sosyal hayat önemli diyorum. Sosyal hayatım şey yaptım. Bu sefer cebime para girmiyor. Ya diyorum para önemli, çalışayım on dört saat varsın olsun diyorum. Çalışıyorum. Sosyal hayatım olmuyor. Abi eve gidiyorum. Uyuyorum. Geliyorum çalışıyorum. Eve gidiyorum uyuyorum. Geliyorum çalışıyorum. E, annemin babamın yüzünü göremiyorum. Gittiklerinde uyumuş oluyorlar.
Robot mu oldun iyicene?
Ya robot ne yani can, bir gayem yok ya. Vallahi yaşama. Bak şurada bir yerde araba çarpsın bana. Öleyim. Allah belamı bak bunu samimi söylüyorum. Niye öldüm lan? Dur yaşayacaktım demem ya. Vallahi de demem billahi de. Bir tane kız arkadaşım vardı. O da bitti gitti. Ya bir gayem yok. Amacım yok. Hani ben bunun için mi geldim dünyaya? Yani çalışmak için mi sadece abi? Hani
Ya tabii çalışılır ama emeğinin karşılığını da alırsın ama sosyal hayatında olur.
ha, abi bak sosyal hayat değil mi? Hani bir şeyler yapabilmek.
En son ne zaman tatile gittin mesela?
Gidemedim. Bu sene gidemedim. Geçen sene de gidemedim. Evvelki sene de gidemedim. En son iki bin on yedide gittim. Allah belamı versin ki. Zaten iki bin on dörde kadar falan ekonomiydi. Ondan sonra bozdular. Ekonomi iyi diye kimse kimseye kandırmasın. Ekonomi berbat birader. Leş gibi ekonomi. Hani hani açız deyince telefonunu çıkar diyorlar ya. Telefonumu da çıkartırım bak. Yani çıkartırım telefonumu. Bunu da kaçak getirdim. I M E I'si kapandı. Bak bin liraya aldım. Telefonumu çıkartıyorum. Görüyor musun? Yani daha bak acil aramalar diyor. Yalnızca acil hattımı okumuyor. Çünkü I M E I'si kapandı. Abi bitik ekonomi. Yani dolar olmuş o kadar, euro olmuş o kadar. Bak ben yalan konuşmayı sevmem abi. Benim geçen sene otuz bin lira kadar birikmiş param vardı. Bir araba alayım dedim. Geçen sene almadım. Halt diyecek gibi almadım. Bu sene arabalar olmuş seksen, doksan, yüz milyar. Nasıl ekonomi iyi oluyor? Ha bunun ismi enf- enflasyondur işte. Bak bunun ismi alım gücüdür. Bak ben geçen sene alabiliyordum otuz bin liraya. Geçen sene iki bin yirmide, iki bin on dokuzun sonunda otuz bin liraya ufak tefek bir araba alabiliyordun. Şimdi ufak tefek bir arabayı alamıyorsun abi. yetmiş, seksen, doksan bin lira. Dedem, dedeme de buradan selam olsun. Dedem bana diyor ki nankör diyor, vatan haini diyor. Vallahi bak ben bun, bana vatan haini diyor. Vatan haini diyen adamın ana sarı mikrofondaki teyze. Aa, neydi? Güla... Dur ben bitireyim öyle.
Vatandaşın durumu dört dörtlük.
Nereye dört dört?
Vallahi dört dörtlük.
Vallahi dört dört.
Hepsinin evinde ikişer araba var.
on dört saat çalış.
İkişer üçer dört benim tanıdım.
on dört saat çalışıyorum. on dört.
Oğlum çalışacak erkek ben de çalışıyorum.
Ee, çalıştım ama ben çalışıyorum hiç bir, bir kazandığı parayı yiyemeyeceğim ben.
Konuşma.
Bağırmadan, bağırmadan millet toplanmasın.
Ya beni delirtiyor. Toplansın millet işte görsün.
Öyle sonra bize sıkıntı yapıyorlar.
Ha. Ha iyi.
Ama çalıştığım parayı yemek için
Bak oğlum. Dur bir dakika.
Bir dakika
vakit gerek yok mu bana?
Ben gideceğim dur.
bir de, bir de onu dinleyelim. Seni de dinledik.
Bak oğlum. Her...
Abi şöyle gelin, esnafa sıkıntı yapmayın.
Ama daha ben bitirme ben daha bitirmedim ki.
Dur, ne bitireceğim? Sus sus.
Konuşsun ya.
Bir dakika lan dur.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hazır.
Bak oğlum. Herkes var ya dört dörtlük yeme, herkesin evine git. Elinde lüks telefon, evinde koca koca plazma televizyonlar, evinde lüks koltuklar. Hiçbiri de demiyor ki ben tokum Allah'a şükür demiyor. Dünyanın ahir zamanını yaşadığımız için bu insanlar böyle namı kör olmuş.
Ya ne nankör abla, bak telefon çıkar diyorsunuz.
Dur oğlum bir dakika.
Telefonuma bak, e-mail'sini yaptıramadım e-mail'sini. Bak kaçak getirdim, Suriyelilerden aldım bin liraya. Pa- nasıl kaçak adamım? Öyle şey mi olur Hazel abla?
Türkiye'de dolmuş.
Alamıyorum, pahalı.
Niye pahalı? Ben aldım ben, abi, taksi.
Abla.
Ne kadarlık telefon aldın teyzeciğim?
Ab Hazel abla.
Dört milyarlık telefon aldım. Niye? Bu yaşlı teyzen alıyor da bu alamıyor mu genç?
Sen, sen alabiliyorsun diye benim durumum bir mi?
Ben çalışıyorum, temizliğe gidiyorum. Sen de git.
Niye temizliğe gidiyorsun sen bu yaştan sonra?
Niye gitmeyeyim? Niye gitmeyeceğim?
Bak yetmiyor ki gidiyorsun mesela.
Hepsini devlete yüklemeyin. Hepsi devlette yok.
Hepsini devlet... Bak çalı...
Hayır.
Bak eyvallah. Bak beni dinle.
Hayır. Kabul etmiyorum.
Hazel abla. Be, be, beni dinler misin?
Oğlum.
Beni dinle.
Ha dinle. Ha dinle.
Bak abla.
Güzelce sohbet ediyoruz.
Abla güzelce sohbet. Bak ben günde on dört...
Tabii tuzu kuru.
Tuzun kuru abla valla. Bak ben, ben on dört saat
Niye?
Gel abi gel, orada durma.
çalışıyorum günde. Annemin babam... Abi getirir misin? Annemin babamın yüzünü göremiyorum Hazel abla.
Yaşım altmış beş.
Benim yaşımda elli yetmiş beş.
Eski bir, bir dakika.
Konuşma.
Markete gittiğim zaman eskiden var ya istediğimi
Ya konu ablacığım sakin olalım.
Ya ama ben kızıyorum
alıyordum.
Ama o bak
ya.
Sen biraz
ikiniz de
Bak
geliyor sana.
büyüksünüz, sen konuş.
ablacığım dur bir dakika. Bir dakika dur ablacığım.
Avanta geliyor ya. Avanta geliyordu onda.
Dur. Bir dakika ablacığım bir dakika.
Abi sen de öyle deme. Bu ya.
Sana bir şey söyleyeyim.
Vallahi avanta geliyor ya.
Yalan oğlum.
Bir de ben bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yalan oğlum.
Konya'da Konya'da bu kadar karşıt var da bu oy nasıl çıkıyor kardeşim ya? Bu yüzde seksen oy nasıl çıkıyor? He?
Elimi kırayım diyor. Ben elime vurdum bak satırı elimi kestim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Delikanlı.
Pişman oluyor. Ya ne markete gitti.
Delikanlı çocuğum.
Markette ya gir çıkamıyorsun ya.
Dayı bir dur da ben gideceğim. Oğlum bir dakika beni dinle. Sen beni dinle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne alabiliyorsun marketten ya?
Eskiden tüpte, yağda, ekmekte, her şeyde kuyruktan var ya bir ilaç...
Şimdi de bekliyoruz kuyrukta.
Bir dakika. Bir, bir ilaca gittim.
Soğan kuyrukları, patates kuyruklarına beklemedik.
Bir ilaca gittim. Tam var ya beş günde bir ilaç aldım. O da ağrı kesiciymiş.
Bunu bana dedem de söylüyor. Bak dedeme selam olsun buradan. Dedem diyor ki nankörsün, biz kuyrukta bekle. Bir dakika.
Yalan söylüyorlar. İlaç niye beklenmiyordu yeğen?
Bir dakika. Beni dinle. Beni dinle. Bir saniye.
Yalan söylüyorlar.
Bir saniye.
Yalan söylüyorlar. Sigortaya giriyordun, parasız ilacını alıyordun, bir iki saat bekliyordun.
Dedem de söylüyor amca. Bunu söyleyen adamın, bunu söyleyen
O, o, o köpek.
Öyle deme ama bak.
Ha!
Yalan söylüyor.
Sen öyle dedin mi?
Yalan söylüyor millet var ya. Herkes şükretsin haline.
bak ben
Herkeste para var. Para ol.
Bir tane çayda bol,
abi ben, ben konuşuyordum en son. Benim dedem bana diyor ki biz kuyrukta bekledik, nankörsün, hainsin diyor bana. Bunu diyen adamın abi, bunu diyen adamın iki tane hattı dolmuşu var. Bak eskiden eskiden alım gücü varmış abi. Çalış Abi bir dakika. Bak siz de dinleyin abi. Siz de, be, beni dinleyin. Çok önemli bir şey söyleyeceğim bak. Bak abi. Benim dedem bana diyor ki vatan hainisin. Şimdi bana diyor hainsin sen, vatan hainsin. Bunu diyen adamın iki tane hatlı dolmuşu var. Ve bu hatlı dolmuşu çalışarak almış. Bak çalışarak oraya buraya ırgatlığa gidermiş, para bir para biriktirerek almış.
Bir şey soracağım. Tek tamam ben de sana bir şey soracağım.
Ben alabiliyor muyum hatlı dolmuş bugün?
Tamam ben de sana bir şey sor.
Ben bugün çalışarak hatlı dolmuş alabilirim.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Ya söyle bana, alabiliyor muyum çalışarak?
Ya beni bir dinle.
Bak abi sen sana soruma cevap ver. on dört saat çalışıyorum günde. Biriktirdiğim parayla hatlı dolmuş alabilir miyim, alamaz mıyım? Zamanında alım gücü varmış. Bu enflasyondur şimdi, alamıyoruz işte. Alım gücü bu abi. Bak babam. Babamın C plakaları var. Bu da ne yapmış biliyor musun? Annemin örgüleriyle, annem patik örmüş sağa sola biriktirmiş, C plaka almış. Şimdi C plaka yedi yüz elli sekiz yüz bin lira.
Babayın telefonu var mıydı?
Nasıl babamın telefonu?
O zaman telefon yoktu ama abi.
Baban ya var mıydı?
Nasıl? O zaman telefon yok.
O zaman telefon yok diye öyle.
Ya abi şu şu an
Nasıl? Ya ben de tutumluyum, on dört saat çalışıyorum.
he.
Allah abla
Niye halkı birbirine düşürüyorum abi?
Ya kes kes.
dolmuş. Ben nasıl alabilirim?
Hayır abi, halkı birbirine düşürmüyoruz.
Sen hangi partiye oy vereceksin?
Abi.
Ben
Ha?
Hangi
Burada bir tarih
tercümanlık
parti gelsin
oluşuyor.
yapıyorum.
daha iyi?
He.
Abi Mansur Yavaş.
Ben tercümanlık yapıyorum. Ka işim gayet iyi. Ben yurt dışı vatandaşıyım. iki bin altıdan beri Türkiye'de yaşıyorum. Abi Türk vatandaşı ola bak, aynı zamanda Hollanda'yı da gördüm ben, burayı da gördüm. Arapça tercümanlık yapıyorum. İşim de gayet iyi. Para yetmiyor abi bak, evimiz icat.
Helal olsun bak, senin gibi gurbetçiye can feda.
Abi bak.
Gurbetçiler gelip bize nankör falan diyor ya.
Abi ben şu an o ya Hollanda'ya ya Arap ülkelerine geri dönmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten abi bugün görüyoruz bak, ben maaşım, maaşım iyi olmasına rağmen insanlar beğenmeye vesaire, bak vallahi aracım yok. Ben niye yürüyerek te bilmem ne pazarına gideyim yani.
Abla tutum, bir dakika. Bir dakika burada. Tutumlu diyen abla. Bak beni dinler misin?
Ne zaman dönmeyi düşünüyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
Abi en kısa zamanda
Dön o zaman, hiç, hiç durma o zaman.
Bana tutumsuz diyen abla. Bak ben, bana tutumsuz diyen abla.
Bir an önce dön.
Ben on dört saat boyunca çalışıyorum günde.
O zaman bir an, bir an önce dön o zaman.
Parayı biriktiriyorum ama bir araba alamıyorum.
Geç, bak geç kalma.
Bak biriktirdiğim parayı alamıyorum araba.
Ya hayır, senin memleketin.
Ama ben de burada yaşıyorum. Ben de rahatlıkla
Senin memleketin bile
Ha abi
geçiniyorum her şeyle.
değil. Sen bir an önce dön bakalım,
senin evin var mı? Var.
Ben her şeyle
dön.
Kira ödemiyor.
geçiniyorum. Sen neyinle
Ben de döneceğim.
Dön
geçinemiyorsun?
Kapılar
Biz kira ödüyoruz.
inşallah.
kapıları açsa gençlerin hiçbiri
Elektrik.
Açık açık kapılar, kim diyor kapı kapı?
durmayacak zaten. Genç, gençlerin hiçbiri durmayacak.
Kapı kapalı diye kim diyor sana?
Ya bırakın Allah'ı seversen.
Hayır, kim diyor sana kapı kapalı?
Ya, yağ, yağın fiyatına
Biter.
Kurban
zam
Böyle yaşantıya göre tabi olmaz.
oldum. Ben bunu taksitle almışım bin beş yüz liraya.
Neyle alırsan al, bunu alacağına
Taksitle kurban oldum. Taksitle almışım bin beş yüz liraya.
Niye denize döküyorsunuz o zaman?
Kimin denize döktük ya?
Patatesi, soğanı niye denize döküyorsunuz?
Ben mi döktüm denize amca? Ben halkım, ben vatandaşım, ben alamıyorum.
Seni dedi, senin dediğin adamlar
şükür.
Tayyip var
döküyor işte.
Bir dakika, bir dakika ablamı konuşsun.
ya bak, gerçekten temel temel gıda çok zamlandı. Yüz, hani yüzde üç yüz oldu. Yaşam şeyi zorlaştı ama onun
Bunun farkında değil misin?
Bu her tarafta aynı.
farkındayız.
Nasıl her tarafta?
Avrupa Avrupa'dan çıkmış bir kere ya.
Ama gelişme.
Ya Avrupa nasıl çıktı sen?
Avrupa ölüyor, bu kadar değil ya.
Abi bir dakika abi dur bir saniye.
Avrupa Avrupa'dan çıkmış çıkmış.
Avrupa çıktı mı? Adam A sekizde geliyor, benzini koyup A sekizde buraya geliyor.
Canım burada olabilir, burada gezebilir, burada olabilir.
Nasıl geliyor bu adam açta? Bu adam açtı Avrupa'dan buraya. Abi beni dinliyor musun?
Yani
Bak markası ma, neyi kiralayıp geliyor? Benzini koymak önemli. Ben sana arabayı boş ver.
Avrupalılar açlıktan ölüyor. Avrupa'da çalışanlar da açlıktan ölüyor.
Ben, sen buradan benzini koyup gidebiliyor musun Avrupa'ya? Gidemiyorsun. Adam benzinini koyup geliyor.
Gitmene gerek yok. Ben
Gidiyor geliyor. Sen gelemiyorsun.
Biraz da gençler tutumlu olacak bak.
Ya ne tutumlusu abla bak kullan.
Hayır hayır agresif.
Abla bak.
O kadar memleketi küçük düşürmeyin ya.
Bak kullandığım telefon bin liralık telefon.
Memleketi o kadar küçük düşürmeyin. Bu memleketi o kadar küçük düşürme.
Suriyelilerde.
Abi ben bir şey söyleyeyim. Tek bir şey söyleyeyim. Bak.
Ya bir kişiden bakamazsın ki.
Bak dur ya dur abla dur dur dur. Bu arkadaş çok konuşuyor ya.
Bak elinde iPhone var. Senin tuzun kuru da o yüzden böyle konuşuyor.
Tamam bir din, ya bir dinle bir dinle ben bir şey ya bir dinle. Bak şunu göster, bak ben sana şunu göstereceğim.
Ne olmuş abi oraya?
Bak bir iyi bak iyi bak bak.
Tam ne?
Bunların bunların burada ne işi var?
Kim abi onlar?
İyi bak. Ne işi var? Bir dur ya.
Ne alakası var ya?
Bir dur, ne işi var bunların burada?
Ne alakası var?
Alakasını bilmiyorsun işte. Alakasını bilmediğin için sadece ne ekmeği düşünüyorsun.
Ne alakası var abi sen?
Vatanı düşün,
Çok
Abi.
vatanı.
alakası var. Bana memleket, vatan
Vatanı düşün, vatanı.
Abicim üretim bak.
lazım.
He.
Abi üretim.
Vatansız millet olmaz.
Falanı tam
Abi bir dakika bana
Ha,
Bana, bana
mısın?
bak git buraya,
vatan lazım. Vatan, vatan.
Bir saniye bir verir misin abi?
git o zaman buraya. O zaman buraya git.
Bunun Amerika ile Rusya ile alakası yok.
Yok.
Üretemezsen hayat pahalı olsun, pahalı olur.
Ne demek alakası yok?
Sana soruyorum bunların ne
Ya başka birisi olsaydı
Amerika ile alakası yok
işi var burada ya?
Suriye'de
bunun.
Peki abi neden Türk askeri şeye giriyor?
He?
Suriye'ye giriyor.
oraya girmese sen burada yaşayamazdın.
He?
Suriye'de kötü olurdun.
Sen ne sen ne işin
Sen de
Ya o, o, o orada onda haklı.
var burada o zaman? Ne işin var burada?
Onda girmesi haklı.
He, bir dakika dur dur.
O
Sen burada ne işin var? Seni savunmak için gitti Türk askeri oraya. Biliyor musun sen bunu?
Benim savunmak.
evet tabii seni savunmak için gittin.
Tabii sen oradan geldin çünkü.
o o
Sen oradan oradan
Ben nereden geldim dayı?
Nereden gelirsen
geldin.
Türk vatandaşıyım.
yani.
Türk, Türk.
Ya ne olursan
Yo yo o, o onda haklı. Onda haklı. Oraya gitmesi haklı. Sınırları korumak için.
Adam Suriyeli değil abi, niye adam öyle?
Yok Suriyeli olmasın ama ne, ne demek?
Adam dayı diyor ne iş var Suriye'de diyor
O, oraya asker
Abi son
ya.
girmese sen burada yaşayamazsın.
şunu da söyleyeceğim. Paketim gecikiyor, gideceğim. Beni dinler misin? Gideceğim.
Ya Libya gibi olursun ya Suriye gibi olursun, tamam mı?
Bak gideceğim. Gideceğim. Şunu şunu dinler misin? Şunu din bak şunu şunu dinler misin? Paket, paketimi söyleyeyim. Siz altmış yaş üzeri adamlar yüzünden gençlerin hayatı bitiyor. Gençlerin hayatı bitiyor abi. altmış yaş üzeri adamlar yüzünden bizim geleceğimizi mahvediyorsunuz. Gençler, gençler işsiz. Gençlerde gelecek kaygısı var. Gençler ölse umrunda değil gençler. İntihar edecek durumda.
on tane adam yüz tane adam, adam arıyor.
Nereye adam arıyor? Ben, benim kardeş...
Her, her bak servis otobüsün arkasında bir dakika.
Ya ne, nasıl iş be?
Her, her otobüsün arkasında
Ben gidiyorum ya.